Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir videomda daha yine beraberiz. Şöyle bir dışarı doğru çıktım. Bir iki işim var. Onları halledeceğim. <coughs> O arada da videomu açayım dedim. Şuradan başlayalım dedim. Evet. Nereye gidiyoruz? Rossmann'a kadar gideceğim. Bir iki eksiklerim var. Onları alacağım. Dedim arkadaşlarımı da götüreyim Rossmann'da, bakalım neler var neler yok. Bana reklamı gelmişti de. Bakalım ucuzluğa düşen bir şeyler var mı? Hep beraber görelim istedim. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım herkese iyilik, sağlık versin cümlesine. Evet. Şöyle bir spor niyetine de dışarı çıktım. Etrafı seyrede seyrede gidelim. Müzikler de çok güzel. Alyanslar ne kadar güzel. Değil mi? Evet. Şöyle Rossmann'a doğru gidelim. Burada da sushi satılıyor. Görüyor musunuz fiyatları?
Çiğ balık. Sever misiniz bilmiyorum. İlk yediğimde ıy demiştim ama sonra felaket hoşuma gitmeye başladı. Güzel yani, lezzetli. Evet. Rossmann'a giriş yapalım. Görüyor musunuz? 4 tane ıslak mendil 80 80 160 160 160 320 tanesi 3.49. Dörtlü paketler. İyi, fena değil. El sabunları 65 sente düşmüş. Bakın burada şeyler, böyle ne bileyim, elektronik işte saç kurutma makinesi, saç kıvırma makinesi, tıraş makineleri falan, tansiyon aletleri. Tansiyon aleti 12.99'muş. Böyle buraya geliyor. Şöyle su ısıtma cihazı, yumurta kaynatma, haşlama. Saç kurutma makineleri 15 euroya düşmemiş yani, gerçek fiyatı gerçi. Evet. Şöyle geze geze bir dolanalım. Deodorantlar 1.49'a düşmüş. Fanı. Şampuanlar. Dove'nin şampuanları 2.95'e düşmüş. Görüyorsunuz. Garnier Fructis'ler 1.89'a düşmüş. Görüyor musunuz? Saç boyaları 2.49'a düşmüş. Paletteler. Görüyor musunuz?
Bunlar da 3,99'a düşmüş Nutretseler. Oliyalar 5,99'a düşmüş. 4,99'a düşmüş. Şu mumların kokusuna da hastayım. Görüyor musunuz? Mis gibi kokuyor. Çok güzel kokulu mumlar. Bu da kokulu. Oh, elmalı. Vanilyalı. Bunu çok seviyorum. Şu vanilyalıyı. Çok güzel kokuyor. Envai çeşit mum var. Çamaşır yumuşatıcılar 2,99'a düşmüş. Arkadaşlar şunu tavsiye ederim. Pembe, pembe Lenor. Kendim kullanıyorum. Çok harika kokuyor. Çamaşırlarda kokusu da gitmiyor. Manix. Şu pembe olanlar harika güzel kokuyor. Vernel'in şu pembesi de çok güzel. Lenor'un pembesi. Pembesi de çok harika koku veriyor. Tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Çok güzel çiçek değil mi? Harika güzel. Burası çocuk eşyaları. Çocuğun oyuncakları. Tabii bunlarda bir ucuzlama yok. Aynı fiyat. Bruno Banani çok güzel bir parfümdür. 12,95'e düşmüş. Herhalde içinde krem de var. Böyle. Bruno Banani her şekli var. Görüyorsunuz. 12,95'e.
Şu pembesi çok güzel. Ben bunu kullanıyorum. Şunu. Burası da böyle makyaj. Rujlardı, rimellerdi, kremlerdi. Ne ararsan var. Ojelerdi. Fondötenler falan. Görüyorsunuz. Çeşit çeşit. 3,75 fiyatları, 3,95, 4,25. Kalitesine göre değişiyor demek ki. Bakın arkadaşlar, Fettleözel yağ sökücü. Bunu şiddetle tavsiye ederim. Hem de uygun fiyata o kadar güzel temizliyor ki inanamazsınız. Alın deneyin. Çok güzel. Ben kullandım, çok memnun kaldım. Büyük piriller 1,99'a düşmüş. O bayağı da büyük. Aile boyu. Yine yılbaşı çikolataları gelmiş. Çok güzeller ama. <laughs> Evet, alacaklarımızı aldık. Şimdi yavaş yavaş eve, havada yine kararmaya başladı. İnanın saat daha 4 olmadı. Yavaş yavaş kaza yapacaksınız. Saat daha 4 olmadı, hava karardı, görüyor musunuz? Kışın da bu şeyi var ya, kötülüğü var. Hava çok çabuk kararıyor, insanın ruhu kararıyor. Zifiri karanlık oldu yine. Neyse. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.